Girdim şuradan içeri. Silah. S L R verdi. Otomatik silah verse çok iyi olacak da.
Bir dakika. Yelek bulursam tamam.
İyi abi. Güzel. Ben de şuradan bir yelek bir kask yapayım ya. Yok abi. Yelek de yok. Kask, kask da yok. Adamı gördüm şurada.
Abi dolu mu?
Canı bir abi. Oraya oynuyor. Daha yeni silah arıyor.
Geliyorum ben de. Bir dakika.
Güzel. Baygın abi. Arkadaşı geldi. Gitti abi. Hızlı başladık. Abi altı x lazım mı? Atayım mı? Var altı x var.
Yok ben kullanmıyorum abi.
Valla. Şuradan A K'yi alayım abi.
Bana bir iki lazım sadece. Ben de süper aldım. Ya buna da mermi yok.
Atarım abi mermi sana.
Kullanmıyorum. Yukarıda vardır ya.
<laughs> Şöyle mi? Yelek meleğim hiçbir şey yoktu abi.
Tamam yeter abi.
Gidelim abi.
Burada. Adam burada.
A- araba geliyor abi.
Evet.
Daha doğrusu gidiyor. Bu araba aldım abi, benden dört var.
Abi M dört var.
Susturucu atayım abi ya. A K'den susturucu var. Ben de diyorum ki silah niye böyle? İnsan ateş ediyor.
Drop düşmüş abi burada.
Arkadaşlar videodayız. Güzel bir maç dedik de adam bulamadık ya. Girdik bu kadar da.
Var mı yer kurtuluş? Şu an için temiz duruyor. Oynayalım mı drop'a?
Abi drop'a doğru oynayalım. Zaten Power Plant'tan biz çıktık. Gelen olmaz gibi geliyor da oradan. Tepeden oynayalım da abi şimdi. Çukurda kalmayalım biz orada.
Aynen.
Adama da vurdum abi, vurdum. Red zone'a düştü.
Evet.
Abi gelen olur mu şöyle bir bakalım. Bir şey görünmüyor gibi abi, şöyle ufaktan drop'a gidelim.
Aynen. Aç abi.
Ben bak vermiş sabret.
Abi A W M sekiz X var. A K'yi atıyorum. A W M'yi alıyorum abi.
Makine var mı?
sekiz X'imiz de var.
Normal bir makine bırakıyorum da.
Gel abi bana doğru. Abi sağdan atıyor.
Sol üstte.
Aynen aynen aynen.
Sağ al abi.
Abi cover aldım ben. Yerim iyi. Dur abi.
Bir görebilsem.
Evden oynayacağım abi oraya. Gösterme abi fazla.
Evet, attı. Şurada abi.
Marked a location.
Biraz daha konumun ilerisinde, ağaç dibinde.
Abi farklı bir yerden attı o bizi sanki ya. Sağımızdan bir yerden attı gibime geldi ama. Abi dikkat et. Şöyle yer değiştirdim ben abi.
Ben de gidelim abi.
Abi alanda kal istiyorsan. Bura alan değil. Daha doğrusu alan da tam alanın şeyi değil.
Tam yerini göremedim. Bir görebilsem.
Ben de bakıyorum da abi göremedim vallahi. Gördüm abi. Kafa gitti onun. Ee, helal abi.
Aldım abi.
Onun arkadaşı da orada abi.
Yeni düşürdüm ben.
Çok iyi abi. Ben onu bilmiyorum işte. Ben ev
Evet, temiz.
alana girdim abi ben. Bakıyorum şöyle de. Bunlar nerede acaba? Abi gel bunlar.
Abi alan çizgisinde soldular.
Aynen gördüm abi. Bunlar birbirlerine çatışıyor. Bunlar ayrı iki tim. Gel abi bana destek destek destek. Şunlar.
Geliyorum hemen. Önünde bir abi, dikkat et.
Aynen abi aldım sesi. Bir de şurada tepede abi. Şuradaki şuradakini aldı gibi. Abi bekle, burada alana gelecek mecbur olarak.
Girelim bence.
Olur abi. Şimdi neredeki neredekini aldık.
Kaya.
Hop. Gördüm abi kayada.
Evet gördüm. Kaya arkası abi.
Tamam abi bitti. <clears throat>
Canını can.